Canınız tatlı mı istedi? Hem de böyle bir havalı olsun, bir profesyonel olsun mu istediniz? İşte size şahane bir tarif. 5 dakikada yapıp dolaba atacaksınız, sonra da afiyetle yiyeceksiniz. Merhaba, çikolatalı kahveli pratik bir mus yapacağız. O kadar az malzemesi var ki şipşak halledeceksiniz ve yiyen herkes size hayran kalacak. Kullanacağımız malzemeler de çok pratik. Aklınızda şöyle kalsın. Her servis için bir porsiyon için 100 gram çikolata, bir tane yumurta sarısı ve 120 mililitre sütlü kahve kullanacağız. Çikolatayı benmari usulü eriteceğim. Yani burada sıcak su var. Sıcak suya değdirmeden suyun buharıyla çikolata burada eriyecek. Hafif ateşte erisin. Diğer tarafta da kahve hazırlayalım. Kahve ne kadar yoğun sevdiğinize bağlı olarak koyabilirsiniz ama burada 3 tatlı kaşığı kadar kahve var. Ben çok kahveli sevdiğim için böyle yaptım. Ve burada 250 mililitre süt var. O da bir bardaktan birazcık fazla. Bir bardak bir kahve fincanı gibi düşünebilirsiniz. Soğuk sütü atıyorum. Yumurtaların akıyla sarısını ayırıyorum. Yumurtaların üzerine hazırladığım kahveyi döküyorum. Arzu ederseniz filtre kahve kullanabilirsiniz. Espresso kullanabilirsiniz. Ben çözülebilir kahve kullandım. Herkesin evinde bulunuyor diye. Çikolata da erimeye başladı. Tamamen erirken yakmamaya özen göstermemiz lazım. Ara sıra karıştırın. Çikolatanın 3'te 2'si kadarı eridi. Bu benim için yeterli. Cam kabın ısısıyla da o kendi kendine eriyecek. Yumurta ve kahve karışımını yine aynı tencereye oturtuyorum. Buharın ısısıyla şöyle bir 5-6 dakika sürekli karıştırarak pişiriyorum. Şimdi iki karışımı birbirine harmanlayacağım. Bardakları doldurdum hepsini buzdolabına koyacağım. Bir 5-6 saat kadar buzdolabında dinlenecekler. Leziz ve çok havalı tatlımız hazır. Ben üzerine doğranmış Antep fıstığı serpeceğim ama siz arzunuza göre kakao serpebilirsiniz. Hindistan cevizi serpebilirsiniz. Nar koyabilirsiniz. Nasıl bir yerde değerlendirecekseniz ona göre sunumunu yapabilirsiniz. Derinden gelen güzel bir kahve tadı var. Ağzınızda eriyip yok olan bir çikolata var. Umarım bu tarifi beğenir ve uygularsınız. Eminim favoriniz olacak. Şimdiden herkesin ellerine sağlık, afiyet olsun.